Hiç ummadığım bir günde tanımıştım seni. İnan nasıl da istemiştim sana telefon numaramı vermeyi. Tam acılardan kıvranırken ve ben yine çaresizlikten çıldırırken. Sanki ayaklarım yerden kesilmiş, kanat takıp uçmuştum yeryüzüne. O an çok sevinmiştim. Acıdan çürüyen bedenime, kan akıtan yaşlı gözlerime mutluluk vereceksin diye. Ama nereden bilebilirdim ki? Sana bir adım yaklaştıkça kendi mezarımı kazdığımı ve yine o yanağındaki gamzeyi her gördükçe bir kürek daha toprağımdan fazlalaştırdığımı, acıdan kıvranan bedenime, bir avuç yüreğime sevgi değil de kefen giydireceğini nereden bilebilirdim? Evet, seni çok sevmiştim. Umutlarımı, hayallerimi sana vermiştim. Çünkü ben seni gerçekten sevmiştim. Yanağındaki gamzene, gülüşüne, sıcacık kanına vurulmuştum. Ama artık kokunu derinden çekmiyorum içerime. Senin sevdiğin müzikleri de dinlemiyorum artık. Senin sevdiğin hiçbir şeyi de sevmiyorum. Her çalan telefona sen misin diye bakmıyorum. Keşke diyorum. Bana günde bir defa seni seviyorum demeseydin. Ve sonra her önüne gelene uygun bir hırka gibi giydirmeseydin. Evet, adını kalbine gömdüğüm insan. İşte şimdi düştü yüzündeki melek masken. İşte ben şimdi gördüm yüzündeki şeytan maskeni. Bitirdin ulan! Bitirdin! Yüreğimdeki sana beslediğim o tertemiz sevgimi. Utan ulan! Utan! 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 Sen miydin ulan uğruna uykularımı feda ettiğim? Sen miydin uğruna ölürcesine tertemiz aşkla sevdiğim? Sendin uğrunda diz çöktüğümü görmeyen insan. Ve yine sendin yanağıma tatlı bir veda öpücüğü kondurmayan.
Yaptığı hataları üzerime çığ gibi yıkıp dardına bakmadan giden, kalbime gömdüğüm insan. Ben senin gibi vefasız olmadım, olamadım. Sen bilirsin yüreksiz aşkım. Ben bana yapılan kötülüklere adam gibi iyilikle cevap veririm. Senin yaptıklarına da yüreğimi kirletmeye yetmedi ve yetmeyecek. Hayret, seni mi sevmişim dediğim insan. Senin bana yaptığın iğrençliklere rağmen ben var ya ben kendi mezarımı sana kazdırmadım. İşte ben asilliğimi burada da belirttim sana. Seni buz gibi sularla yıkayıp toprağa değil sıcacık kanımla yıkayıp kalbime gömdüm. Kalbime. Hayret, seni mi sevmişim dediğim insan. Hani büyük sevgimden çok korkardın ya, artık sevgimin yüceliğinden değil, sana olan nefretimin büyüklüğünden kork. Seni terk ettiğimden dolayı kork. Çünkü sen de ben gibi bir avuç sevgi arayacaksın. Ve işte o an beni anıp arayacak ve ağlayacaksın. Artık senin için akıttığım gözyaşlarımı değil, göz bebeğimden akıttığım kanlarımı ve yine o ölümsüz aşkımı sana helal etmiyorum. Sana bir tek bedduam, bir ömür boyu bir yudum sevgiye el açman ve hasret kalman dileğimle. Elveda yüreksiz, elveda, elveda kalbime gömdüğüm insan. Hayret, seni mi sevmişim ulan? Utan, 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 utan!